Çikolata kistinde tedavi yöntemleri yine önemli bir soru. Çünkü çikolata kistinde farklı tedavi yöntemleri var. Bunlardan en sık, en sıklarından bir tanesi doğum kontrol hapı. Ayrıyeten doğum kontrol hapı dışında yine progesteronlar sıklıktaki Visanne şu anda sıklıkla kullanılıyor. Progesteronlar kullanılmakta. Ama burada hastanın çocuk isteği de çok önemli. Çünkü çikolata kisti olan hastaların çocuk çok zor oluyor. Ee, içeride karın içinde yapışıklıkları oluyor, tüplerde kapalılıklar oluyor, yumurta kalitesi düşebiliyor, yumurta rezervi düşebiliyor. Ondan bu tür hastalarda mutlaka e, nedensel, yani bu hasta neden doktora başvurdu, bunun da e, irdelenmesi gerekiyor. Eğer çocuk isteği varsa tabii ki doğum kontrol hapı o zaman e, kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? E, yardımcı üreme tekniklerinden faydalanıyoruz. Hatta bazen hasta evli bile olmasa yumurta dondurduğumuz bile olmakta.